Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie'lerin pis yolları temizliyoruz. Aa, bunlar ne kadar pislenmiş. Bundan başlayalım. Ne koyalım, yıkayalım.
Ay bunlar kapıda mı oynadılar? Çamur olmuşlar resmen.
Evet.
İstiyorsan.
Galiba kapıya çıktı benden izinsiz. Şampuan dökelim. Tamam. Şimdi şöyle yıkayalım böyle.
Ay çok kirlenmişler. Kaç tane de bebek var. Nasıl yıkacaksın sen bunları?
Bilmem <laughs> işte yıkayacağız. <laughs> Şimdi şöyle yıkayalım.
Şimdi saçlarını yıkıyoruz.
Yıkayalım. Evet.
Güzelce bir. Saçları da karışmış birbirine.
Evet. Bunu yapsak ne olur?
Bence <laughs> eline yıkanır saç yani.
Yani biraz uzamıştı.
Saçları elle yıka bence. Diğer Barbie'ler de sırada yıkanmayı bekliyorlar.
Tamam, bu bari gayet güzel oldu.
Yıkandı mı? Bakalım. Göster bize de. Aa, bayağı temiz olmuş.
Akıyor.
Tamam, onu oradaki havlunun üstüne koyalım.
Ay kokuyor.
Şimdi diğerine geçelim.
Şimdi koyalım. Diğer ki yine aynı olsun.
Tamam olsun. Hadi yıkayalım o zaman Nurbanu.
Küçüklerden başlayalım.
Yıkasın. Bugün yıkamacı oldu.
<laughs>
O da yine çok çamurlanmış. Kardeşle birlikte herhalde. Çamuru atlamışlar.
Fırçayı geri sürelim.
Yine biraz şampuan koyalım.
Bu açık.
Açık.
Ha, tamam açıkmış. Böyle çok pislenmişler. Yıkayalım. Bunu fırçaya bırakıp
Saçlarını yıkayalım.
şöyle.
Sonra saçlarını tarayacağız bunların. Mis gibi olacaklar.
Evet. Kuruyacaklar.
Evet. Yıkandı mı? Temizlendi mi?
Bakalım dalsı. Tamamdır, bu da hazır. Büyüklerine geçtik. Şimdi bunu seçeyim.
Ay evet, ona Eylül hep yapışkanlarla yapıştırmış. Hem de pislenmiş. Şimdi bana bir güzel sürsün onu bakalım <laughs> çıkacak mı?
<laughs> İçine sığmıyor.
Göster bize de nasıl pis.
Şöyle. Bayağı bir pis.
Ay bayağı pislenmiş. Oturtalım onu biz içine. Hı.
Bunu nasıl daldırtacağım ya? Şimdi fırçayla.
Fırçayı.
Evet.
Tamam. Şöyle düzeltelim.
Aa bak çıkıyor galiba etiketlerde fırçayla. Bak karnında vardı ya.
Evet.
Böyle biraz bastırınca biraz su al.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle. Buradan da su aldım.
Bence çıkacak. Güzele benziyor.
Ay yüzüstü de çok Nutella gibi.
Yüzü de bayağı çamur gibi.
Şöyle yapalım. Görebiliyor musunuz?
Evet görüyoruz.
Tamam böyle yapayım o zaman. Ben de görmüş olurum. İçinde yıkayamıyorum. Daha az kaldı. Böyle. Ayakları da olmamış. Arkadaşlar yüzünü de temizleyelim. Sonra bitsin bu da.
Bunun saçları yok zaten.
<laughs> Erkek gibi.
Evet kısa saçlı.
Aynen.
Evet. Yerine geçelim hadi bakalım.
Tamam artık yerine geçelim.
Anna'ya geçelim Anna'ya.
Ama
Evet.
bu da Gamze.
Evet Gamze.
<laughs> Bu da bitti. Bu filmlerdeki Anna.
Evet.
Oo, bu bayağı bir pislenmiş.
Bu yüzü çok kötü olmuş.
Galiba yatmış.
<laughs> Çamur banyosu yap.
Evet. Tamam yeterli.
Aynen. Bu da zaten köpüklü olduğu için.
Evet. Köpüklü banyo.
Köpük banyosu.
Hop. Oo.
Arkadaşlar siz de bebeklerinizi böyle temizliyor musunuz arada? Çok oynadığımız için kirleniyor bazen böyle.
Evet. Benimki de işte öyle kirlendi. Bu ayağının dibine kadar yapmış. Ayaklarını ilk önce bir yıkayalım. Tamam. Kıyafetine geçelim. Şöyle. Fırça da bayağı bir pislendi.
Evet.
Dur biraz su tutalım.
Hı, bir de yüzünü yıkayalım.
Oo, bunun yüzü çok çirkin olmuş. Aynı makyaj yapmış.
Güzel yapamamış ama.
<laughs> Ya yayıyoruz biz de.
Kapkara bir yüz çıktı. <laughs>
<laughs> Hadi az kaldı. Yüzünü de bir şöyle güzelce bir yıkayalım. Oh, kafasını da aldırdı Nurbanu suya.
Saçı da yıkansın. Saçı kuruydu. Tamam.
Saçları bayağı kabarık Anna'nın zaten.
Ağırlaştı biraz neyse.
Oldu mu?
Bence oldu.
Ha, bence de olmuş. Saçlarını bir güzel sık sen onun.
Sonuna geldik.
Sonuncuya geldik. Şimdi onu da yıkayalım.
Fırçayı dök. Şimdi şampuanımıza yeni dökelim. Hop. Hop. <laughs> Hop.
Biraz da şey yapsana, şampuan saçına dök biraz da saçını yıka.
Aa evet.
Saçını biraz ıslat suda. Biraz suda ıslat önce istersen. Şimdi biraz da saçına şampuan dök.
Uy. Tamam. Nereye koyuyorum ya?
Evet. <laughs> Şimdi güzel köpürt.
Şaşırdım. Oldu.
Evet.
<laughs>
Heh, şimdi yıka.
Aktı biraz.
Bir şey olmaz.
Otur sen diye. Ayağında hala kir var.
Şimdi aynen saçlarını da güzelce bir yıka bakalım. Nasıl olacak görelim.
Arkalarından yıkayalım. Bu bittikten sonra üstünü giydir.
Evet. İçine durula istersen.
Aa, içi köpüklü ya.
Ama onun köpüğü gider yine saçına. Çıkar bakayım.
Dur. Şöyle yer açalım, böyle çıkartalım. Şöyle yer açtığımız yere bir daha bandıralım. Tamam, oldu.
Tamam.
Kıyafet giydirmeye. Saçlarını taradıktan sonra kıyafetlerini giydireceğim. Bunu böyle taramış gibi yapacağım.
Hı.
Ses çıkartıyor. Tamam. Yeter. Gamze'ninki çok çırtlamış.
Karışmış birbirine.
Hı hı. Tarıyorum, tarıyorum. Bu da yeter. Anneye de yapalım şöyle bu anneye saçı.
Allah'ın saçları biraz karışık ama yine şöyle bir düzeltelim.
Uy, tamamdır. Kıyafetlerini giydirelim. O neymiş sende? Şu ayakkabıların güzelliğine bakar mısın?
Evet, tatlı botları var.
Tamam, giydirelim. Bundan başlayalım. Bu topuklular onun. Hop.
Bu biraz tatilci.
Aha.
Mayosuyla hazır.
Bu mayosu, bu atlet sanmayın. Şunu şuradan getirelim. Şöyle şunu da giydirelim. Arkadaşlar bu üstten vazgeçtik. Bu eteği giydireceğiz. Mayoyu da üst olarak kullanacağız. Şöyle.
Eteği çok güzel, çiçekli çiçekli.
Evet, tam tatillik diyebiliriz. Barbie'miz böyleydi. Nasıl?
Güzel olmuş. Evet, yerine geçelim.
Buna geçelim. Böyle üstüne Barbie yazan bir tane şey, elbise var.
Elbise.
Buradan şuradan geçelim. Tamam, oldu. Bu da böyle. Böyle aşağı kaydıralım. Böyle.
Biraz yukarı çekmen lazım.
<laughs>
Ön açıldı.
Tam böyle oldu.
Tamam. Hadi Gamze'ye giydir.
İdare eder. Gamze'nin bu arada saati de var.
Evet.
Şöyle bir üstü var. Bu da düğün gibi.
Güzel şık bir elbisesi var.
Şimdi şöyle. Şuradan tek kolu var. Aynı şu Anna'nın gibi.
Tek kollu elbise.
Arkasından bunun çıt çıtı var. Şöyle. Tamam, oldu.
Hazır mı hepsi? Hepsini yan yana tut şöyle. Gösterelim.
Şöyle. Ay. <laughs> Şöyle yapayım. Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.